Kadroları zannediyorum paylaşacaksın, aktaracaksın. Gelişmeler neler? Hava nasıl Konya'da? Yani hem seyircinin maça bakışını da elbette merak ediyoruz. Hem senin aktaracaklarını merak ediyorum. Sözü sana bırakayım.
Teşekkürler Mustafa İyi. Biraz bekledik Musa Sürer'le birlikte ama sizi dinlemek de oldukça keyifliydi. Stadyumlardan bahsettiniz. Muhteşem bir stadyumun önünde sizinle birlikte bir yayın gerçekleştireceğiz biz de. İlk 11'ler belli oldu. İlk önce onunla başlayalım. Vincenzo Montella son Gürcistan maçındaki kadroyu bozmadığını söyleyebiliriz. Kalede Uğurcan Çakır olacak. Defansın solunda Eren Elmalı, sağında Mert Müldür. Orta saha stoper tandeminde Merih Demiral, Abdülkerim Bardakçı. Orta sahada ise Hakan Çalhanoğlu, İsmail, Arda 10 numarada. Sol kanatta Kenan Yıldız, sağ kanatta Yunus Akgün, forvette ise Kerem Aktürkoğlu olacak. İspanya milli takımının 11'inde de aslında Bulgaristan maçından harici bir değişiklik var diyebiliriz. Kalede Unai Simon, defansın sağında Pedro Porro, solunda Cucurella, tandemde Huijsen ve Le Normand, orta sahada Zubimendi, Merino, Pedro, forvet hattında ise Lamine Yamal, Nico Williams ve Oyarzabal olacak. Son bir bilgilendirme de yapalım, sıcak bir bilgilendirmede. A milli takım oyuncumuz Kaan Ayhan kasındaki sakatlık nedeniyle bugünkü maçta forma giyemeyecek. Yedek kulübesinde de olamayacak kendisi. Bir ağrı hissetmiş ve milli takım sorumluları da basın mensuplarına bunu iletti. Ve Kaan Ayhan bugün o yüzden forma giyemeyeceğini hatırlatalım. İlk maçta kadroya girmeyen Deniz Gül ve Can Uzunsa Barış Alper Yılmaz'ın ve Kaan Ayhan'ın yokluğunda aslında bugün de yedek kulübesinde kendilerine yer bulacaklar. Konya'dan bahsedelim. Şu anda çok hafif bir yağmur çiselediğini söyleyelim. Sabah itibariyle saat akşam 5-6'ya kadar güneşli bir hava vardı ama 5-6 itibariyle havanın serinlediğini, yağmurun biraz şiddetini arttırdığını ama son bir yarım saat itibariyle dindiğini, şu dakika itibariyle de aslında yavaş yavaş da çiselediğini söyleyelim. Maç başlamasıyla birlikte yağmuru beklemediğimizi de iletelim. Hava durumu bize öyle gösteriyor ama Konya'daki ortamın çok sıcak olduğunu, Konya halkının dünden itibaren bu maça hazırlandığını ve birçok noktada hem bayraklarla hem de takımı desteklediğini belirtelim Mustafa İyi. Gelelim İspanya tarafına. Dünkü basın toplantısında hem Rodri hem de teknik direktör De La Fuente Türkiye takımının çok iyi olduğunu, Konya'nın da çok iyi bir stadyum olduğunu ve taraftarların yoğun bir tempo gerçekleştireceğini söylemişti. Maça artık az dakikalar kaldı. Eğer sorunuz yoksa sözü size bırakalım.
Çok teşekkürler Vahittin. Sana da Musa Sürer'e de iyi yayınlar, kolaylıklar diliyorum. İnşallah maçın